Senin niyetine sadece bir kart çekeceğim ve bir dilek tut. Dilek tut bakalım o dileğin her neyse gerçekleşecek mi? Dileğin düşün, dileğini gözünün önüne getir olmuş haline. Bakalım senin o dileğin gerçekleşecek mi? Sadece bir kart çekeceğim bakalım. Bakar mısınız? Mükemmel, olağanüstü, harika bir kartımız geldi. Dileğin her neyse sihirli bir şekilde, sihirli bir dernek dokunmuş gibisi e, gerçekleşecektir. Bunun gibisi yok yani. O kadar hayırlı ve güzel ki sorduğumuz sorunun cevabı büyük bir evettir. Yorumları aldım, kabul ettim yazabilirsiniz arkadaşlar. Bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Patili dostlarımızı lütfen unutmayalım. Onlara bir kap mama koyarsanız, onlar dua ederse dediğim gibi hayatınız sihirli bir şekilde güzel yönde çok güzel değişir. Hakkınızda hayırlısı olsun. Sizi seviyoruz. Sizi sevdiğimiz için de Yüce Rabbime emanet ediyoruz. Yüce Yaradan hem yar hem yardımcınız olsun. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.